Hastalık hastalığı korkusundan, koronavirüs korkusundan nasıl kurtulabilirsin? Bu noktada kendini birazcık nasıl sakinleştirebilirsin? Pratik öneriler vermek istiyorum sana. Bir konuda çok fazla gün içinde durmadan durmadan okuma yapmak benim de kaygımı artırıyordu ilk başta. Ama şu anda sadece sabah bakıyorum, bir de akşam yedi sekiz gibi bakıyorum. Gün içinde sadece o bilgiye iki kere maruz kalıyorum. Evden dışarı çıkmak istemiyorsun. Dünyayı sanki bir kıtlık varmış gibi, sanki bir savaş çıkmış gibi yaşarsan dışarıda güllük gülistanlık bir hava olsa bile sen o rahatlığı hissedemezsin. Dünyada savaş varmış gibi yoğun bir korku içinde yaşarsın. Hayatının rutinlerini ne olursa olsun devam ettirmelisin. Durum ne kadar ciddi olursa olsun. Birazcık kendini geliştirmeye verebilirsen, ruhunu zenginleştirecek etkinlikler bulabilirsen sana bu sıkıntılı dönem bile bir şeyler katabilir. Bu krizi kendin için bir fırsata bile çevirebilirsin.